Dede ben mektebe gideyim. Gideyim mi sen? Bütün gece dolandın durdun. Hiç uyumadın be Alex. Bu kafayla çocuklara ne söyleyeceksin ha? İyiyim ben dedeyim. Haydi akşama görüşürüz. Güle güle evlat haydi. Ya yesin. Ver bakalım. Aferin. Geç otur şimdi ya. Çocuklar, şimdi bakın. Bu ne? Kabak. Ama bugün güneş. Neymiş? Güneş. Bu ne? Ceviz. Ama bugün ne? Dünya. Neymiş? Dünya. Neymiş? Dünya. Şimdi, bu bizim dünyamız. Güneşin etrafında düney. Yavaş yavaş dönelim. Ne yapayım? Döniyor. Ne yapaymış? Döniyor. Yavaş yavaş bile dönüyor. Yaklaşsın, uzaklaşsın. Ne yapaymış? Yaklaşsın, uzaklaşsın. Yani hem böyle mevsimler oluyor. Bak bu güneş. Bu bizim dünyamız. Yavaş yavaş Güneş'in etrafında dönüyor. Yaklaşsın, uzaklaşsın. Hem kendi etrafında hem Güneş'in etrafında. Bir sene Hatay bir tur. Bu güneş. Biz buradayız. Yavaş yavaş dön Muallim efendi. Efendim canım. Siz evleniymişsiniz öyle mi? Evet öyle. Kim söyledi sana? Köylü. Ne yazık ki öyle. Bunu unutmayın, yarın soracağım size. Salıncaktan çok severdin salınasın. Uçayım baba. Bulutlara uçayım baba diye bakarırdın. Ben de sana onun için kumrim dedim işte. Kumrim. Üç yaşındaydın o vakitler. Te o kadar ne çabuk geçti be. Zarife. İsteyim benden duyasın. Alex. Evlenik. bak, seni anlamayım sanma. Yani, Bilim ki insan gönlüne geçiremez. Bilim ki sen üzmek istemedin beni. Ama lazımdır unutasın onu. <laughs> merak etme be kızım, merak etme. Geçecek. <laughs> Zor da olsa geçecek. Umarım. <laughs>